Diliyorum dedi.
Van'da İş Sağlığı ve Güvenliği Uzmanlık Hizmetleri Ofisi Yetkilisi uzmanı Ayhan Timur, yeni iş kanunu yasa tasarısına göre iş yerlerinin uyması gereken zorunlu esasları ve uzmanlardan almaları gereken zorunlu hizmetler hakkında bilgiler sundu.
Van'da İş Sağlığı ve Güvenliği Uzmanlık Hizmetleri Ofisi yetkili uzmanı Ayhan Timur, yeni iş kanunu yasasına göre iş yerlerinin uyması gereken zorunlu esasları ve uzmanlardan almaları gereken zorunlu hizmetler hakkında bilgiler sundu. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan İş Sağlığı Güvenliği uzmanı Ayhan Timur, uyulması gereken konularla birlikte çözüm önerileri hakkında da bilgiler sundu. Yeni iş kanunu kapsamında iş yerlerinin iş sağlığı ve güvenliği esaslarına uymaları zorunlu hale gelmesinin ardından yeni kurulan ofisin büyük faydalar sunacağını anlatan Timur, yasada iş yerleri sektörlerine göre az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli diye 3 ayrı sınıfta değerlendirilmiştir. Tehlike sınıflarına göre az tehlikeli sınıfa giren iş yerleri en geç 1 Temmuz 2014 tarihine kadar, tehlikeli sınıfa giren iş yerleri 1 Temmuz 2013 tarihine kadar, çok tehlikeli sınıfa giren iş yerleri ise yasasının yürürlüğe girdiği 30 Haziran 2012 tarihinden itibaren çalışan sayısına bakılmaksızın iş sağlığı ve güvenliği uzmanları tarafından öncelikle iş yerlerine risk değerlendirme raporu hazırlatmaları gerekmektedir dedi.